Ben sevdim bu hava yollarını. Yastık verdi. Değişik bir kulaklık verdi. Arapça Harry Potter var.
Allahu Akbar.
Meyve suyu ve su var. Güzel. Oo, traditional food. Dın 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 dın. Kiş, Marmara Birlik. Türk vallahi bizden almışlar, koymuşlar Eti Airway. Şimdi de kahve ikramı var. Plastik şey olması dışında çok iyi her şey.
Şimdi biz Mısır'a indik, havalimanındayız. İlk olarak böyle bir form dolduruyoruz. Yani uçakta veriyorlar size. Kişisel bilgilerimizi yazıyor. O şekilde sıra bekliyoruz.
yirmi beş dolar karşılığında şu vize şeyini veriyorlar. Hoş geldin Haraç'ı. Vize ve pasaport sırasından geçtik. Burayı atlayıp telefon hattı almaya.
Şu an şeyi Terminal üç parking orada Uber'imizi bekliyor. Hadi gidelim.
üç yüz.
dört yüz iki yüz elliye falan geliyor.
Nereye gidiyor bu arada? Giza'ya. Gerçekten Mısır gerçekleri ya şu manzara. Ülkenin en ünlü mimarisi şurada piramitler. Bütün yollar böyle çöplük içinde. Google'da çıkmıyor şurası Başa Pyramids. Neyse girişi şey duruyor yani, bir düzgün duruyor. Hadi bakalım.
Excuse me.
Seslenelim. İftar saati mi?
İftar.
Burada Pizza Hut'ta iftar açan insanlar. Dünyanın en güzel Pizza Hut'ı. İftar sonrası tekrardan otele giriyoruz şimdi. Check-in yapamadık. Odaya girdik sonunda. Kurulanmak için havlular var burada böyle.
Buradan buradayız.
<laughs> İki tane çift kişilik <laughs> yatak. Emre ku- kuğunun kafasını bozdu. İki gecesi otuz dolar.
Temiz.
Temiz temiz güzel.
Temiz temiz. Şimdi burası bizim tuttuğumuz motelin kardeş moteliymiş.
Dünyanın sağlam kalan en eski yedi harikasının sınırının hemen arkası. Gecekondu komple. Böyle sıvasız binalar. Böyle yani. Instagram versus reality gibi. Ay burada oturuyorduk, bir anda bir şeyler olmaya başladı. Yeşil kırmızı yaptılar. Piramidime hoş geldiniz. Dın dırıt.
Bu bugün bütün gün yolda geçti. Booking'deki rooftop'a bakıyoruz, buradaki bakıyoruz. Diyoruz ki burası orası değil, farklı fotoğraf koymuşlar.
Ama gene de fena değil.
Yani yine güzel de işte.
Ya şey de kaldığımız yerle rooftop farklı yerlerde. Manzarayı görmek için diğer yana geçiyoruz. Ama bu arada çok ucuza kalıyoruz yani. Neyse, yarın Kahire'ye gideceğiz. Kanalımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olup zili açmayı unutmayın.
The next day.
Kahvaltı hazır, rooftop falan dediler. İki otelin birleşimindeki kahvaltıya gelen kişi sayısı iki. O da biz. Abla şuraya girdi. Ya Emre şey ben bilemedim ya.
Leğen pis olmasın.
Leğen değil mi? Leğen tepsisi.
Leğenden ötürü. Leğenden.
<laughs>
Ebrar şu an galiba gıda zehirli.
Ya ben böyle bir insan değilmişim. Şey o garip oldu böyle. Onu beğenmem, onu sevmem, bilmem, onu yemem.
Evet.
Öyle bir insan değil o. İştahlısın ha.
Köy gibi ya.
<laughs> Bak bak bak. Müzelere gitmek için Uber çağırdık şimdi. Ya bu mu?
Hayır öyle.
Those for the tour guide?
Thank you, thank you.
No, thank you.
Uber?
No, thank you.
We don't need, thank you.
You want a camel ride?
Thank Not now.
We don't need.
I have a full price.
Okay, what?
Diyaloğa girme.
Okay.
Where you going? Uber?
No, no.
You know how much for camel? One hour later, not now. You know how much?
Not now. Thank you.
Offer camel here, promise.
Okay.
Uh, we don't care about what you say.
We don't want.
Okay, up to you. Not force you.
Thank you, brother.
Yani çıktığın anda turist hava başlıyor. Adım attık daha.
Abdülkarim.
Çok ütopik bir yer.
Yes. Yeah. Hello, how are you?
I'm fine. Uh, where are you go?
Select the uh, Uber.
Yeah, yeah. Museum?
Museum.
Yeah.
Egypt Museum.
Yeah, cash only.
Cash, yes.
Traffic now, Benzina.
Okay, okay, thank you.
Okay?
Okay.
No?
No, brother.
Why?
No, because you are Uber.
Thank you, brother.
Adama bak ya. dört yüz istiyor.
Ha. Biraz biraz yakınlarından geçme.
Uh. Oh.
We are from Turkey.
Emre.
Hasan sir, maybe not now, not now. Thank you, brother. Thank you. Not now. Thank you. Thank you.
Uber'e bindik şimdi. İlk ilk bir tane Uber çağırdık. Uber'de iki yüz seksen dokuz yazıyordu. Adam dört yüz istedi. Bu Uber'in biraz taksi gibi kullanan kullanıcılar da var. Biz de indik, başka bir tane çağırdık. Daha dürüst Uber kullanıcısı geldi. Dın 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 dın.
Ticket ofisi, biz yanlışlıkla <laughs> atlamışız burayı. Şurada yazıyor da dört yüz elli Egyptian Pound'u. Öğrenci iki yüz otuz Egyptian Pound'u fiyatı da giriş. Yani şu anki kurla kişi başı üç yüz T L gibi. üç dört tane falan X-ray'den geçiyorsunuz ve çok kalabalık turist akını. Şimdi burası Mısır Müzesi, bir de National Museum of Egyptian var. Bu Tutankamon'un mezarı buradaymış Emre. Bir de işte yani o kadar çok kazı yapıyorlar ki çıkanları artık müzelere sığmadığı için farklı farklı müzeler açıyorlarmış. Başka müzeler de var ama en çok eser bu iki müzede. Her bir eserin önünde iki dakika durduğunuzda bir gün süreyle geziliyormuş burası. Buranın Google yorumlarında bu müzenin büyük bir eleştiri olarak açıklama yazmıyor diyorlardı. Çoğu eserde hiçbir şey yazmıyor. İnsanların niye tur rehberi tuttuğunu anladım. Sen?
Güzel taş toprak ya. <laughs>
Bu devasa olan Kingdom of Anubis'miş ve bu kocaman bir taş blok, bunu bu şekilde kesip buraya taşımışlar. Yani Emre'nin boyutu şu, Emre ayaklarının altında kalıyor. Devasa bir boyutta. Arka bloğuna baktığımızda kayanın blok şeklinde kesilerek buraya taşındığını görebiliyoruz. Buradaki yamaları görebiliyoruz. Ben izlediğim bir belgeselde müzeler artık dolup taşıyor, hani gruplayamıyorlar bile diyordu. Gerçekten heykellerden biraz uzaklaştığınızda arka tarafta nispeten daha az önemli kralların heykellerinin sanki böyle bir depo gibi, depo eşyalarıyla birlikte buraya dizilip atıldığını görüyorsunuz. Ya bu ne şimdi? Bu neymiş bu? Baksanıza altına bile Emre, altına bile işlemişler ya hieroglifleri. Ne, nasıl bir işçilik? Bak buradaki gördüğünüz bütün altın kaplama olan her şey gerçek altın kaplamaymış. Krallar Vadisi'nde Akhenaton kralını bu kayığa bindirip, yani bu şeffaf bir kayık ve o dönemde bunu nasıl yapmışlar? Nehirde yüzdürüyorlar bu şekilde. Bu bunların dini ritüellerinin bir parçası. Evet, buradaki odamızda Buradaki odamızda Büyük İskender, ben niye böyle anlatıyorum? <laughs> Büyük İskender'den sonraki Mısır eserlerinden bahsediyor buradaki odada. Makedonya Kralı Büyük İskender Mısır'ı fethettikten sonra Batlamyus Hanedanı Mısır'ı yönetiyor. Çok uzun bir süre. Hatta Kleopatra da son firavun olarak Batlamyus Hanedanı'nın çocuklarından biri. Roma İmparatorluğu zamanına denk geliyor. Roma İmparatorluğu ve Makedonya esintileri var. Daha zaten heykellerde görüyorsunuz. Daha yakın tarihi diyebilirim yani. Burayı böyle ayrı bir oda yapmışlar.
Şöyle genel bir tarih bilgisi de vermek gerekirse Büyük İskender buraya geldiğinde burayı savaşmadan alıyor. Gidip Mısır İmparatorluğu'yla konuşuyor, diyor ki ben Mısır hak ettiği krala sahip olsun. Mısır bu ilgisizliği hak etmiyor. Sizin zaten başınızda bir imparatorluk var. Mısır halkını anlamayan, Mısır'ı bilmeyen birisi olsun. Ben Mısır için bir şeyler yapmak istiyorum diyor ve hiç savaşmadan el sıkışıyorlar. Daha sonrasında Siva'ya bir gidiyor. Hac yolculuğu gibi bir şey yapıyor Büyük İskender ve çok zorlu bir yolculuk. O dönemin şartlarında çölden geçiyor ve orada kutsal sayılan bir tapınakta vahiy gelmiş gibi kabul ediliyor. Mısır tarihinde değişmez bir yere sahip oluyor. Tavuk ayaklı insan, kadın, bak takıları var ama tavuk ayakları var ve tavuk kuyruğu var. Çok garip. Bu Tanrı İmhotep'in lahiti. Mısır tarihinde çok önemli bir kral. Piramitlerin yapımında su olan bir abimiz. Ben o kadar çalışıp geldiğimi düşünüyordum. Çalıştım binde biriymiş yani tarihte. Cahil gibi hissediyorum kendimi. O kadar çok eser var ki. Çocuk sandalyeleri. Tutankamon'un da çocukken böyle sandalyeler oturuyormuş. Mezarlardan çıkan, hani Tütün'ün mezarından da çıkmış ya böyle at arabası. Bunlar da savaşıyorlarmış. Böyle zaten filmlerde de görmüştüm ben. Buraya atları bağlıyorlar, ayakta duruyorlar şurada. Savaşta bu şekilde ayakta giderek savaşıyorlar. İlk tarihteki ilk at arabalarından biri bu. Herkes mumya görmek istiyor. Burada mumyanın üzerinde lahitini de görebiliyoruz. Karşılıklı iki tane mumya var burada. Bunun boyu daha uzun. Bu daha büyük bir mumya. Suratı, gözleri, gözlerinin oyulduğu yer, burun şekli gerçekten yani bütün yüz hatlarını görebiliyorsunuz. Lahitinin başında kendisini resmetmişler burada. Yuyas Inner Coffin and Mummy. Buradan detaylı bilgiyi durdurup okuyabilirsiniz. Şimdi burada papyruslar var. Boydan boya. Bu papyrus bitkisi nedir, nasıl yapılıyor biraz bunu anlatayım. Kamış gibi, bir su kamışı gibi bir, bir bitki bu. Nil Nehri'nde çıkıyor. Sanırım başka endemik bir tür diyebiliyorum ben. Başka bir yerde çıkmıyor diyebiliyorum. Bunu kesiyorlar kenarlarından, ortasına ayırıyorlar. İki tane taşın arasına alıp eziyorlar. Sonra böyle ince ince böyle lif lif oluyor bu bitkinin içinden çıkan şeyler. Böyle hani sepet örer gibi dik dik ve yatay yatay koyup birbirine geçirerek bunu bu şekilde bir kere daha presliyorlar ve bunu güneşte kurumaya bırakıyorlar. Daha sonrasında bunlar papyrus kağıtları oluyor ve üzerine bu şekilde işlemeler yapıyorlar. Ve hala lahitlerden, mumyaların yanından çıkan papyrus desteleri var. Hala bu Sakkara'da yapılan kazılarda da çıkan Bunları temizleyerek bu şekilde açıp böyle şey yapıyorlar, resmediyorlar yani. Sayfa kullanımları ne kadar güzel ya. Yemin ederim bu aslında bu tarihteki ilk grafik tasarımdır baktığın zaman. Biz bunu Photoshop'ta yapıyoruz bu şekilde yazıları bloklayarak. Çok güzel. Burası çok net. Yani renkler kendini çok güzel korumuş. Bak çok ince bir şeyle çiziyorlar. Bütün ayrıntılarını, elbisenin kıvrımlarını mesela görebiliyor musun? Belki dört bin yıl önce çizdi birisi bunu. Ne kullanıyorlarsa mürekkep, yani renkler kendini çok güzel korumuş. Hep hayat yolculuğunu anlatıyor. Yani ne yaşa aslında ne yaşıyorlarsa ve ne yaşayacaklarını düşünüyorlarsa ölümden sonra hepsini, her şeyi resimlere döküyorlar. Tutankamon'un mezarından çıkan asıl sandalye bu. Hani böyle tahtı yani, çocuk kralın tahtı. Tutankamon akraba evliliği, kendisi de akraba evliliği, kendi kardeşiyle evleniyor. Bunun sebebi bunların tanrıları var, Isis ve Osiris. Isis ve Osiris kardeş ve evliler ve çift başlılığı yönetimi sürdürmek için tanrılarımız böyle yapıyor diye. Bunlar yüzyıllar boyunca hep kardeşleri evlendiriyorlar. Yani böyle bir ensest ilişki var ama bu zaten o dönem normal olan bir şey. Zaten bu sebeple Tutankamon'un e, şu anda mumyası da incelendiğinde bir anatomisinde bir bozukluk var. Bu genlerinden dolayı olabileceğini düşünüyor. Bu e, hayatı boyunca baston kullanmış zaten ölene kadar ve böyle içe doğru basıyor ayakları. Mısır'da bütün neredeyse belgesellerde hep böyle anlatım yapan bir adam var. Mısırlı bir şey arkeolog. Onun şöyle bir tezi var. Tutankamon oturuyor ve karısı, eşi yani kız kardeşi onu şu şekilde omzundan tutuyor. Arkeoloğun tezine göre hani bunların bu sadece ensest bir ilişki değil, sadece zoraki bir evlilik değil. Onlar birbirlerini seviyorlardı, aralarında aşk vardı diyor. Tanrıların karşısına çıktığındaki ritüelde giyindiği kıyafetmiş bu. Tutankamon'u resmetmişler ve mezarında iki nöbetçi arasında böyle ayakta duruyorken bulunmuş. Gel sanki şu an yapılmış gibi bak. The golden mask over the royal mummy's head during the discovery of the mummy of the tomb. Lahiti açmışlar ve direkt bu maskeyle çıkmış mummy demek ki. Şurada dört bin yıllık takı tasarımları var. Takı tasarımı yapan arkadaşlar. Influence olabilirsiniz.
Bunların aynısı Kadıköy'de on lira.
Kadıköy'de var. Uzak ışıklar yanında var. Bak dört yıl önce tasarladıklarına bak. Gerçekten hala bunların hepsini takıyor insanlar. Şunu falan takarım ben.
Aa, şunu, şunu ben sanki gördüm birisinde. <laughs> Şimdi bunlar ahşap olan lahitler nispeten o kadar soylu olmayan ve çok fazla parası olmayan insanların tabutları bunlar. Çok fazla parası olan insanlar ya altın kaplama yapıyorlar ya işte değerli mücevherlerle işlettiriyorlar. Bu odadakilerin hepsini böyle raflara kaldırmışlar. Hepsi ahşap, üzeri boyama işleme. İşte nispeten daha halktan insanların mumyaları içlerinde varmış. Bu Kefren piramidini yaptıran abi, arkasında da bir tane kuş var. Sen onu gördün mü? Kafasını böyle kanatlarıyla kafasını tutuyor. Bak onu koruyor. Yani bunlar hayvanları tanrılarla eşleştirip sanki hayvanın içinde tanrı varmış gibi. Bu ortadaki Mikerinos'u yaptıran abi. Bu yanlarındaki ablalarda üç tane var böyle. Üç tane heykel var. Üçü de aynı bak. Bu odada böyle hep böyle piramitleri yaptıran abilerin heykelleri var. Asıl bir tane sürpriz var. Birazdan göstereceğim. Çok şaşıracaksın Emre. Şimdi bu, bu müzede bu kadar devasa heykeller gördük. Aklımıza Mısır deyince en büyük piramit geliyor değil mi? Yani Keops piramidi. Bu Keops piramidini yaptıran adamın bulunan tek heykeli. Şimdi bu Keops piramidinin içerisini yağmalıyorlar ya, hiçbir şey bırakmamışlar. Bir tek bunu buluyorlar hakkında. Yani Mısır'ın simgesi, en büyük piramidin sahibi adam bu kadar. Firavunların hepsinin arasında da bir yarış var. Hepsi en büyüğünü yaptırmak istiyor. Zaten boy boy piramidin olmasının sebebi o. Her gelen daha büyüğünü, daha büyüğünü yaptırmak istiyor. Yani bunu yaptıran adam muhtemelen çok fazla ego sahibi bir firavundu ve en büyüğünü yaptırdı. Ama şu anda günümüzde şu kadar bir şey yani heykeli var. Ee, bu heykel Mısır tarihindeki ilk kadın firavun Hatshepsut. Özellikle ilk yıllarında hep kendini kabul ettirmekle geçmiş kadın olduğu için. Müzeden çıktık şimdi. üç saat içeride kalmışız. Gittik bir tane B, B Laban diye yazılan Belaban yazarım buraya. Öyle bir tane tatlıcı var. Bayağı bir şubeleri varmış Mısır boyunca. Oradan şöyle bir tatlı aldık. Göstereceğim ben birazdan.
Çok güzel.
Sütlaç, e, kuru üzüm, fındık fıstık, badem ve ortasında dondurma var. Böyle bir tatlı.
Pound yaklaşık otuz lira falan.
Döndürerek mi alıyorum makarna gibi?
Bilmiyorum, hoşuma gitti.
Uzuyor değil mi? Muhallebili gibi bir şey gibi birazcık. Evet, hadi afiyet olsun.